Polibak Plastik, Bakioğlu Holding iştiraklerinden biridir. Esnek ambalaj sektörünün ana girdisi olan bioriented polipropilen ve cast polipropilen filmler üreterek esnek ambalaj sektöründeki ve gıda üretimi sektöründeki paydaşlarımıza sürdürülebilir ambalaj çözümleri üzerinde faaliyet gösteriyoruz. Dijital dönüşüm tarafında uçtan uca dijitalizasyonu sağlamak için tüm ekipman ve makinelerden anlık veri topladığımız S A P M I I sistemi üzerinde bir yapı kuruyoruz. Anlık verileri toplamakla kalmıyor, yapay zeka destekli uygulamalarla üretim kalitesinin kontrolünden tesisin üretim parametrelerinin düzeltilmesine kadar yardımcı tesisler ve makine ekipmanlardan geri bildirim alarak arıza bildirimlerinden onların yapay zeka aracılığıyla giderilmesine kadar birçok alanda faaliyet yürütüyoruz. Az önce de bahsettiğimiz gibi aslında dijital dönüşüm bütün işletmelerin şu anda odağında. Bununla birlikte bir kültürel dönüşüm de yaşanıyor. Hem sürdürülebilirlik alanında hem insanın dijitalleşme yolundaki kendini geliştirme ve yapay zeka uygulamalarını kullanma alanında kültürel bir değişimi de aynı zamanda eş zamanlı olarak yürütüyoruz. Dönüşümle birlikte dijitalleşmenin en son adımları olan yapay zeka uygulamalarıyla chatbotlar üzerinden üretim ve bakım personellerimize, kalite güvence personellerimize daha önceden öğretmiş olduğumuz yapay zeka uygulamaları üzerinden sorularına cevaplar vererek hem arıza giderimi gerek makine kullanımları konusunda eğitimlerinin tekrarlanması, ihtiyaç duydukları anda başvurabilecekleri rehberler yaratıyoruz.